Efendim kızım.
Dışarı çıkıp biraz seksek oynayabilir miyim?
Dışarı mı? Annem hava karardı, akşam oldu.
Yani bir şey olmaz ya lütfen.
Yok anneciğim hayır. Dışarıda hava karanlık, Allah korusun. Ayrıca nerede oynayacaksın seksek? Sokakta kimse yoktur ki şu an, hiçbir arkadaşın sokakta değildir.
Ya bir şey olmaz yani Rüzgar'la ikimiz oynarız.
Yok anneciğim yok, olmaz.
Uf ya ben seksek oynamak istiyorum.
Kızdı bana ya, surat yaptı. İyi de seksek ne yapayım ben yani? Aa, aklıma bir şey geldi. Seksek için efsane bir fikrim var. Rüzgar'ın eski bir halısı vardı böyle şeyli, geçirmeli. Rakamlar da vardı üstünde. Bir tek taşım eksik, taş da buluruz herhalde. İşte burada. Şimdi önce biri çıkartayım. Evet, şuraya güzelce hepsini koyayım. Bu birler. Ne kadar güzelmiş renkleri de. Bu da yeşil. Çıkaralım yeşil. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ya da 6, 9. Neyse fark etmez benim için. Şimdi buraya güzelce dizeyim onları. Sonra da Rüya'yla Rüzgar'ı çağırayım sonra. Seksek için taş ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bu arada da onu düşüneyim. Arkadaşlar bu arada seksek için taş ne yapabilirim siz de düşünün. Aklınıza gelen bir şey varsa hemen şu anda yazın. Ben de sürprizimi hazırlayayım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve de son olarak 9. Bence çok güzel bir seksek kurdum buraya. Şimdi gideyim Rüya ile Rüzgar'ı çağırayım. Rüya, Rüzgar, gelebilir misiniz? Size bir şey göstermek istiyorum. Gelin bakalım. Şimdi kapat gözleri, yürüyün. Gel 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 gel. Bir dur dur dur. Azıcık geri geri geri, azıcık geri. Heh, tam burada. 1, 2, 3 açın bakalım.
Hadi oynayalım.
Allah!
Taş getiriyorum.
Dur, taşı bulamadım en son. Buna karar verdim. Bak taşımız da burada. Rüzgar, bu oyunu nasıl oynandığını göstereceğiz şimdi sana.
Hadi ben atıyorum.
Anneciğim Rüya kurbağa gibi zıplıyor. Seksek adı üstünde bunun sekere gitmesi lazım. Şimdi sıra Rüya'da. Rüya at bakayım.
Tek ayak gidiyoruz.
Evet at bakalım önce birlere.
Önce bir atmam lazım.
Evet at. Evet Allah! Tam çizgi. Tamam bir şey olmaz bu seferden. Şimdi ikiye geç. Bire basmayacaksın. Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıra bende.
Dışarı çıktın sen, oradan geri dönmen lazımdı.
Ay unuttum başlardı.
Hayır sıra Rüzgar'da, haklı bu sefer. Gel Rüya, gel gel gel. Rüzgar sen birleri atacaksın bak. Taşı buraya atacaksın. Sonra buradan sekerek devam edeceksin. Önce birler. Allah durmadı. Hadi bir daha atsın mı Rüya? Heh.
Benim yanlış.
Evet aferin sana. Gülme Rüya.
Küçük kurbağa mısın sen acaba?
Şimdi iki yapmam lazım.
Hayır, bir de az önce çıktın gittin, oyunun dış alanına gittin. Nereye bir atman lazım? Evet. Rüzgar gitme. Rüzgar Rüya bu sefer unutup çıkarsan. <laughs>
Sıra bende, sıra bende. Sen bize tuzak hazırlamışsın. Sıra bende.
9'u biraz zor yaptım doğru.
Sıra bende. Ya sıra bende.
<laughs>
Aa, sıra bende. Anne ama sen bak gel gel. Gel.
Sakatlanmadan biter mi sizce bu?
Bak gel bir gelir misin?
Ne oldu?
Bakar mısın şuradaki boşluğa?
Onun şeyini getirsene o zaman, rakamın içine. Hadi.
Hepsini getiriyorum.
Rüzgar ikilerdesin, at bakalım hadi. Bakıyorum bir. Allah, taş dışarı gitti. Ha, giriyordu kaçtı. Bu neydi? Girdi, girdi kaçtı mıydı? Neydi bu? Bunun adı da var. Küçük kurbağa. <laughs> Annem öyle değil. Tek ayağının üstüne zıplayacaksın. Arkadaşlar siz seksek seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Biz o zaman devam. Oo, bir sürüsünü getirmişsin. Hepsini takalım hadi. Patik gibi aynı Rüzgar. Bu ne? Bir fikrin var mı? Ayakkabı mı? Nerede ayakkabı? Aa evet, burada bir tane ayakkabı var. Bak bir tane de burada ayakkabı. Aa orada iki tane var. Pantolon var, elbise var. Bir sürü şey var burada. Bak yukarıda da var gözlük, çorap, elbise, ayakkabı, çanta, her şey. Ne peki burası tam olarak, bir fikrin var mı? Sıfır atık, sıfır atık. Aa kocaman yazıyor zaten. Tekstil kumbarası. Ay çok güzel. Kullanılmış giysi ayakkabı kumbarası. Bu projeden elde edilen gelirle ihtiyaç sahiplerine destek verilmektedir. Rüzgar çok mantıklı değil mi? Buradan kapağı çekiyoruz ve kıyafetlerimizi buraya gönderiyoruz. Sonra da bizim kullanmadığımız, mesela senin küçülen kıyafetlerini buraya getirebiliriz biz. Ne dersin? Sonra buraya koyarız. Atıyorum ihtiyaç sahiplerine verilebilir ya da geri dönüştürülebiliyorsa kıyafetler geri dönüştürülür. Bu sefer de gelir elde edilir. Ay süpermiş bu. Rüzgar hadi anneciğim. Şimdi eve gidelim, tamam mı?
Hayır.
Sonra senin küçülen kıyafetlerini toplayalım. Benim kullanmadığım eşyaları toplayalım. Hepsini buraya getirelim. Ve ne yapalım biliyor musun? Giysi kumbarasının içine yallaya gönderelim. Ki bizim kullanmadığımız şeyler başkaları için bir işe yarıyor olsun. Nasıl fikir? Güzel mi? Efendim arkadaşlar biz şimdi hemen eve gidiyoruz. Küçülmüşlerimizi, kullanmadığımız kıyafetleri alıp buraya getiriyoruz. Bu arada sizler kendinize ait küçülmüş veya kullanmadığınız kıyafetleri, ayağınıza artık olmayan ayakkabıları, çantaları ne yapıyorsunuz? Böyle bir geri dönüşüm yönteminiz olsaydı yakınlarınızda, belediyeniz böyle bir şey yapıyor olsaydı siz de bizim gibi bu yöntemi dener miydiniz? Yorumlarınızı yazın. Biz eve gidip küçülmüş kıyafetlerimizi, kullanmadığımız eşyalarımızı getiriyoruz. Yakalanmadan karşıya geçebilir misin?
Senin odana, senin odana. Rüzgar çabuk gel. Senin odana geçeceğiz. Oradan senin küçülen kıyafetlerini çıkartacağız. Yürü bakalım. Evet ve an itibariyle dolabı açıyorum. Bakalım küçülen hangi kıyafetlerimiz var ve ne kadar eşya çıkacak.
Ben Fenerbahçeyim.
Hatta Rüya'nın dolabına da bakarız. Bakalım neler çıkartacağız. Of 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 Rüzgar neler çıktı inanamazsın. Kocaman bir poşet eşya çıkarttık biz. Bir sürü kullanmadığımız eşyamız varmış. Küçülen kazaklarımız, tişörtler hepsi çok güzel bunların. Rüya'nın etekleri, pijamaları, kazakları. Senin de var bir sürü eşya. Rüzgar bence çok doğru bir şey yapıyoruz biliyor musunuz?
Arabamı ver.
Arabanın al bakalım. Arkadaşlar eğer size kullanmadığınız bir eşyalarınız veya size küçülen kıyafetleriniz, ayakkabılarınız varsa. Aa Rüzgar senin ayakkabılarını unuttum. Gel bakalım. Bunlar olmuyor ayağına. Koy poşete. Bunlar küçük sana. Koy poşete. Bunlar da küçük sana. Koy poşete. An itibariyle başka eşyamız kalmadı galiba. Hepsini toparladık. Ellerine sağlık anneciğim senin de. Ben de bunları hazırladığım için çok mutluyum. Arkadaşlar eğer sizin de küçülen kıyafetleriniz varsa lütfen ama lütfen başkalarıyla paylaşıp değerlendirmeyi düşünün derim ben. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. Eşyalar tamam. Rüzgar şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yeniden o geri dönüşüm kutusuna gideceğiz. Geri dönüşüm kutusuna yeniden gideceğiz ve bunları atacağız oraya.
Ben de batacağım. Ben de.
Evet tabii ki de. Bir bakalım. Ay ne kadar da güzelmiş burası ya. Ah dur. Aa Rüzgar Rüya arıyor okuldan. Efendim anneciğim. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Ne oldu? Niye sesin bu kadar telaşlı? Ne? <gasps> Aa benim hiç haberim yok. Tamam. Tamam sen şimdi bekle. Ben hıp hızlı bir şekilde eve geçiyorum. Oradan gelip okula bırakıyoruz tamam mı? Evde var, evet evet eminim evde var. Tamam bakarım, yoksa kırtasiyeden alırım. Tamam sen merak etme. Rüzgar, Rüya bir şey ne unutmuş. Kırtasiyeden bir şey alıp acilen okula götürmemiz lazım. Tamam. Hadi gidiyoruz. Koş koş koş. Hadi bırak. Koş anneciğim bu tarafa. Ben gidiyorum. Koş koş koş. Hadi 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 gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Hızlı olmamız lazım Rüzgar. Ben gidiyorum. Koş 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 anneciğim geç kaldık. Eve hiç uğramayalım tamam mı? Biz direkt kırtasiyeye gidelim Rüzgar. Oradan bir tane turuncu A4'ü alalım. Ondan sonra da şey yapalım. Rüyaya bırakalım. Ah ah nasıl unutmuş Rüya, inanamıyorum gerçekten. Hadi geç anneciğim, koş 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 koş. Atla arabaya. Hadi hadi hadi. Evet ben de bineyim ve gidelim. Rüzgar sen şimdi otur anneciğim, beni bekle tamam mı? Ben 2 dakika alıp geleceğim. Sonra Rüya'ya sen vereceksin, anlaştık mı?
Ne diyeceğim?
Dedik ya kırtasiyeden bir şey almam lazım diye. Rüyanın ödevi için gerekiyormuş, okula götüreceğiz sonra, tamam mı?
Arkadaşlar şey yapmayın.
Yapmayalım mı kırtasiye? Gelmek istemiyor musun?
İstemiyorum.
Peki tamam, sen bilirsin.
Anne.
Neredeydi? Hah, kırtasiye burada. Hemen gideyim. Turuncu A4 boyunda bir tane fon kartonu. Bu kadar. Allah, tüylü kalemler falan efsane şeyler var. Sonra bakacağım, hepinize söz veriyorum, sonra bakacağım. Tek turuncu yok diye hepsinden karışık aldım Rüzgar. Şimdi arayalım, Rüya'yı çağıralım, ondan sonra verelim fon kartonu. Evet.
Anne ben.
Bekle bekle, tamam. Hadi gel sen de gel, tut elimi, Rüya'yı görürüz 2 dakika. Tut çabuk ol ama. Şimdi zil çalarsa içeri girer.
Anne. Rüya.
Rüzgar gördün mü Rüya'yı?
Evet gördüm.
Nerede gördün? Gel gel. Anne. <laughs> Okul saati bir Rüya. Rüya bunu böyle topla aldık gelirken. Sana hepsini mi vereyim? Çantana koy istersen. Selen ne haber? Bilge nasılsın?
Rüzgar gel bakayım sana.
Rüya tamam mısın anneciğim? Yetişemeyeceğim diye çok korktum biliyor musun?
Seni bir öpeyim ablacığım.
Kızlar.
Ablam. Ama ablacığım.
Allah Allah. Rüzgar senin neyin var?
Rüzgar benim.
Rüzgar galiba gelmek istemiyor.
Alo.
Kızlar size hadi ziliniz çalmadan içeriye girin.
Rüzgar'ı okula götüreceğim. Gel sırada benimle okulda ders.
Görüşürüz. Başlayacak mısın buradan? Rüzgar, bu parkta böyle rampalar var. Oralara çok dikkat et ama, olur mu anneciğim? Bak mesela şurası. Bak buradan çıkmak çok zor. Artı çıktığın zaman iniş, bir de şurası falan sıkıntı. Allah beni eziyordun. Dur, çarpıyorsun. Allah vallahi çarptım. Rüzgar bir de şuradan kaymak kesinlikle yasak.
Ne?
Şuradan scooterla kaymak kesinlikle yasak. Tamam mı anneciğim?
Tamam. Burada tek vardı diye.
Tamam olur, o olur. Çık bakalım hadi. Buradan scooter mı kaydıracağız?
Evet.
Hadi gel. Çıkarabilecek misin yukarıya? Gel ben yardım edeyim. Sen çık. Gel. Allah nasıl olacak acaba? Çık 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 çık.
Anne.
Heh.
Sen ne yaşıyorsun?
Ben ineceğim, bekle. Allah! Rüzgar. Sakın bunun üstüne bin. Allah. <laughs> İyi misin? Rüzgar elin acıdı mı?
Balkonumuz sadece.
Niye skuter'ı her yerden kaydırıyoruz ya? Hoppa. Şimdi sen kayacaksın galiba buradan. Nereye gidiyorsun? Ha tamam peki, çık bakalım. Maviden mi?
Anne burada başka yok.
Yok mu? Buradan gel o zaman.
Вон, видео.
Gel. Tamam buradan kay nasıl istiyorsan. Rüzgar bak bir de ne var burada, gel. Bak maymuncuk. Buraya bırakayım mı seni? Sallanabilir misin buradan?
Sallanabilir
Sallanabilemez misin? Rüzgar bu çok tehlikeli annem. Çıkmamalısın oradan. Allah çıkıyor vallahi. Hop bir. Oo efsanesin. Buradan çıkamazsın. Rüzgar burada kayarsa scooter küt diye düşersin.
Şurada.
Sakın oradan kayma. Ha. İşte böyle <laughs> olur, o yüzden kayma. Üzerine sen olsaydı şimdi küt diye sen düşerdin. Allah korusun, o yüzden öyle yapma, tamam mı anneciğim?
Geliyor.
Geliyor. O tutamadım, Rüzgar git.
Oo, düştü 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 düştü.
Devrildi. Şarkı söylüyoruz, düştü düştü düştü.
Anne, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim anneciğim? Tabii.
Evet. Birlikte.
Rüzgar iyi misin? Düştün mü? Gel gel.
Anne bileğim acıyor.
Ay dur tamam, kalk yavaşça. Ah oğluma. Scooter'la buralardan kaymak nedir? Dur dur, sen bileğini hareket ettirme bakayım bir. Ay Rüzgar şişmiş sanki. Hadi gel gidelim, evde ben ona pansuman yapayım. Sargıya saralım. Ne oldu, burnunu da mı sürttün? Bakayım. Ay burnunu da sürtmüşsün. Oraya da krem sürelim, tamam mı?
Hayır burnum kanıyor mu? Kana.
Kanıyor mu? Bakayım mı? Yok, kan yok şu anda. Dur gidelim.
Var var var.
Allah Allah. Tüh, neyse geçmiş olsun. Hadi gidelim biz artık eve anneciğim. Geç anneciğim, otur geç. Ağrın var mı? Uzat bakayım bileğini.
Anne burnuma bak kanamış.
Şişti mi ne dersin? Burnunda kan yok anneciğim. Burnunda mı acıyor?
Var var.
Ha, gel bundan takalım bileğini şimdi.
Ay burnum kana var bak.
Anne burnunda kan yok.
Kan var görüyorum ben.
Allah Allah. Getir bakalım elini. Buradan bir bu parmağını istiyorum ben. Heh, şimdi şunu şöyle düz tut elini anneciğim.
Aa yavaş.
Tamam tamam yavaş. Heh. Bakayım şöyle uzat. Tamam mısın? Şimdi Rüzgar birazcık daha sıkalım onu, dur.
Tamam değilim, tamam değilim.
Şimdi Rüzgar bunun böyle bugün kalması gerekiyor, tamam mı anneciğim? Evet, Allah'tan dua et, yazı falan yazmıyorsun. Uzan dinlen. Ağrıyan acıyan başka bir yerin var mı peki? Senin ağzının etrafında gerçekten bir şeyler var. Kanadı mı annem?
Çilek çilek.
Ha çilek mi? Tamam o zaman. Ay kıyamam sana, bakayım. Neyse gelmiş geçmiş olsun artık, yapacak bir şey yok. Bir daha parka gittiğimizde daha dikkatli oynayalım, anlaştık mı?